Sakin olun yahu.
Aha, abla ben attım yanlışlıkla bombayı.
First point for the red team. The blue team is unstoppable.
Oo.
The blue team is unstoppable.
Ya bu kadın nasıl susturuyoruz ya?
<laughs> Ben o kadını hiç susturmak istemiyorum.
Bu beni deli ediyor bu.
Çok pis bir bomba yedim yine ya. Oh, arkadan gelmiş adam.
Oh ben ne yaptım ya?
Emran ikimizi de o öldürdü.
Adam arkaladı ya.
<laughs>
Abi bomba atalım adamın kafasına.
Şu duvar arkası adam ya.
Av yapma yapma. Oo abla yok ettim bunları.
Canımın dolması lazım. Şu anda çok mutsuzum.
No mercy!
Oo biri beni kurtardı.
Ben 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 kurtardım da ölüyorum ama.
Yok.
Bomba yedim.
Malik kurtar. Aha evet öldüm. Ha.
Bir de beni kurtardı şu an. Oy.
Benim şey kulağımda bir numara. Malik diye bir adam.
Arkadaş sakin olun.
Nice shot! Reloading! Killing spree for the
<laughs>
Hay senin.
blue team!
Ne bombacıymış adamlar ya.
Bak hala orada duruyor.
Adam bak bomba atıyor bize bakarak.
Aa! Evet onlar hep bomba atıyorlar.
Bir numara kafasına geldi.
Oraya bombayı kim attıysa cuk oturdu. Bir numara güzel bomba atıyorsun.
Yok abla oturmaz. Abla ben attım o bombayı.
Bir numara da attı.
Expired!
Ya ben groza alacağım. Ben bunların ağızlarını burnunu dağıtırım.
İntikam alındı Emirhan. Saniyelik.
Pompalı pompalı pompik diyeceğim onları.
Aa oha! Hayır.
Pompik geliyor. Birisi kayıyor. Lan adam nerede? Adam yok.
Ölmüyor adam, ölmüyor ya.
Ya
The blue team is in the lead.
ben niye bunu oynayamıyorum ben? İşime geldiği zaman oynuyorum. İşime gelmediği zaman hiç oynayamıyorum.
Evet ama sen genelde güzel oynuyorsun burayı Emirhan.
Ama bak iki parmağa geçtiğim zaman güzel oynuyorum. Bir saniye.
Dört parmakla mı?
İki parmak. Evet.
Hop.
İki parmak da bilmiyorum ya. Aha pompalı Allah kahretsin.
Enemy down! Cover me!
Ya bu adamlar nereye gitti? Yer yarıldı yerin içine geçti. Ha, hadi.
Kendi base'lerindeler şu an.
Korkak bunlar be.
Öldüm.
Oo aldım.
Öldürüldüm. Piçu. Piçu.
Aa, bomba atıyor. Terbiyesiz, sen kime bomba atıyorsun?
No mercy! Reloading!
Aa. Allah kahretsin ya. Dört parmağa alıştım ya abla.
Hadi dokunulmazlığı bir geçmedi.
Çok değişik geliyor ya.
Of, bana bomba attılar.
Vallahi bana.
<laughs>
Abla neredeyse uçtum en son bir yerde. Ha.
Onların base'indeydim de geri döndüm şimdi. Ölünce.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Bir numara kim beni blokluyor ya?
Target down!
Kalleş gibi adamı ensesinden vurdum.
Dead!
Ya bırak ya, ben
Clear! Cover me!
Kaç kızım, kaç kızım, kaç kaç. Kaçamadım. Oo, kazanmışız ki. Üç kişiyiz yalnız ha. Biri gitmiş.
Kaybedeceğiz abla kesin.
Blue team victory!
<laughs>
O Malik bir koydu kafadan. Helal olsun ona.
Tadam.